Bu güzel günde herkese merhaba. Biz Sonsuzluk Adası'na varmak üzereyiz.
Herkese merhaba.
Biz Sonsuzluk Adası'na varmak üzereyiz.
Vokiler nerede? Yoksa
Geç kalmak mı? Astronotlar asla geç kalmazlar.
Önemli bir nedenin yoksa buluşmalara geç kalmamalısın.
Aa Robba, burada ne arıyorsun?
Hükümdar Horat'ın emriyle sizleri karşılamak için görevlendirildim.
Bağırma lan milletin içinde!
Görevlendirildi,
Görevlendirildim.
Görevlendirildim, görevlendirildim.
Peki Horat nerede?
Ananas.
Burada işte.
Merhaba çocuklar. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba saygıdeğer Horat.
İsteğiniz üzerine hemen geldik. Nedir bu acil durum?
Ee, şey, buraya geldiğinizde öğreneceksiniz.
Tamam o halde. Yerinizi söyleyin, hemen yanınıza gelelim.
Ee, şey...
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Roba'ya kulak verelim. Bakalım bu nasıl
Kendi aranızdaki konuşmanız bittiğine ve kameraman da bittiğine göre beni bitirin lütfen.
Kamera ne için kullanılacak?
Yarış boyunca canlı yayın yapacağım.
Biz yarışırken başkaları bizi mi izleyecek?
Ananas.
Başlangıç çizgisi işte burası.
Peki koşarak mı yarışacağız?
Az daha unutuyordum. Yarışma bu taşıtlarla yapılacak.
Oo, elektrikli taşıtlar.
Dur tahmin edeyim. Robonlu mühendisler yaptı, öyle değil mi?
Kesin Robon yapımıdır.
Hayır, Vaglı mühendisler yaptılar. Ah, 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 Bu elektrikli taşıtlar.
Vaglı mühendisler mi?
Bize yarış parkurundan bahseder misin?
Ben de tam o konuya geliyordum. Ah ah ah.
Anlaşılan Vaglı mühendislerin mizah yazılımı konusunda biraz yardıma ihtiyacı var. <laughs> Ne oldu? Siz neden geldiniz?
İzin verin ben açıklayayım. Hükümdar Horat, Lali'nin kendisine katılmasını istiyor. Yarışı birlikte izleyecekler.
Horat böyle istiyorsa onun söylediğini yapalım. <laughs> Hoşçakalın çocuklar. Güvenlik önlemlerini almayı sakın unutmayın ve çok dikkatli olun.
Hoşça kal anne.
Parkur zorlu engellerden oluşuyor. Ama dikkatli olun. Düşerseniz yarış dışı kalırsınız.
Bu yarış fikri kimin başının altından çıktı acaba? <laughs>
Doğrusu ben de parkuru kimin tasarladığını merak ediyorum. Sakın Vaglı mühendisler deme.
Baglı mühendisler. Ha ha ha.
Bunu tahmin etmeliydim.
Baglı mühendisler. Herkes hazır olduğuna göre başlayabiliriz.
Ee, yarış ne zaman başlıyor?
Ben de çok heyecanlıyım.
Heyecandan dişlilerim yerinden fırlayacak.
Dikkatli olmalı, yarışı ben kazanmalıyım.
Hayır, yarışı sen kazanamayacaksın. <laughs>
Üç, iki, bir.
Yarışı sen kazanamayacaksın.
Evet sayın seyirciler, yarış başladı. Hepinizin yakından tanıdığı ünlü Baldiyar kahramanları birbirleriyle mücadele edecekler. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Şimdi söz Lali'de. Evet Lali, ne düşünüyorsun?
Şey...
Teşekkür ederiz Lali. Tekrar yarıştayız. Yarışmacılar ilk zorlu engele, yani çamur çukuruna ulaştılar. Akrobatik hareketlerle kütükleri geçiyorlar.
Bu çok eğlenceliymiş. Aa!
Hoppa düştü. İbi yeniden lider. O da ne? Pumba öne geçti. Fakat çok hızlı gidiyor. Sıradaki engellerde dikkatli olsa iyi olur.
Olamaz.
Pumba düştü. Evet düştü. Saygıdeğer Horat. İki yarışmacı yarış dışı kaldı. Ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederiz saygıdeğer Horat. Bakalım havuzu ilk kim geçecek? Tosi rampadan atlarken İbi hemen onun arkasından geliyor.
O, a, olamaz.
Sayın seyirciler, Tosi düştü. Yarış dışı kaldı. İbi tek başına bitiş çizgisine ilerliyor. İbi'nin kazanmasına az kaldı. Dikkatlice, hata yapmadan emin adımlarla bitişe yaklaşıyor. İbi yarışı kazandı. İbi kazandı.
Kazandım, kazandım. Yaşasın.
Teşekkür ederim.